Dereköy'deyim. Hebun ve Ömer'le birlikteyiz. Bize anlatacakları var. Evet Ömer.
Buralara gaz damlasından sabun koyuyor. Su içine soğuk su. Bu suyu alıp buralarda kazanların içinde kaynatılıyor. Buraya getirip burada çıplak ayakta kadınlar çiniyor. Buraya getirip burada topaçlardan yani odunlardan sertçe vuruyorlar. Suyunu indiriyorlar, kirli suyunu. Güneşli alanlara koyup orada kurutuluyor. Evlerine götürüyorlar.
Bir de şurada sopalar vardı. Oradaki sopaların üstüne yünle halı falan asıyorlar. Bir de yerlerde ım, piknik falan yapıyorlar.
Ee, bir de
Bir de halı yıkıyorlar.
bir de şu üstümüzdeki demir, abi senin üstündeki demir aslında odundu. Çok çürüdü diye Rumlar düt diye.